Birinci sorumuza kaldığımız yerden geldik. P ve Q ise R önermesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar ben burada ön bileşen, art bileşen, bunlar ne demek? Önerme eklemi ne demek? Şimdi arkadaşlar e, önermelerde ana eklem dediğim şey her iki bağ durumu da, yani birinci bileşen ön taraftaki, ikinci bileşen arka taraftaki art bileşen dediğim şey. P ve Q benim ön bileşenim, R ise art bileşenimdir. Şimdi ben burada ikisini de bağlayan şeyin ana eklem olduğunu biliyorum. O zaman ise bağlacı nedir? Ana eklemimdir. Ama burada hangisi yanlıştır dediği için cevabım direkt Adana olacak. bir A diyeceğim. R önermesi art bileşen mi? Evet. Koşul önermesi mi bu? Evet. P ve Q önermesi ön bileşen midir? Evet. İki önerme eklemi kullanılmıştır. Evet. Bir V bağlacı, bir ise bağlacı kullanıldığı için iki tane önerme kullanılmıştır. Aşağıdakilerden hangisinde değilleme eklemi ana eklemdir? Arkadaşlar her ikisini de etkilediği için ben cevabım ne diyeceğim? Bursa'dır diyeceğim. Çünkü değil P ve Q dediğinde P ve Q'yu da kapsıyor. Her ikisini de kapsayan bir ifade. Yani sanki dağıttığınızı düşünün. Hepsini kapsar. Aşağıdaki önermelerden hangisinin tek bileşeni vardır dediğimde cevabımız tek bileşen hangisi? Çünkü parantezin içinde tek bileşen değil bileşeni olan hepsini etkileyen Ceyhan diyeceğiz. Dördüncü soruya Ankara, Konya ve Isparta şehirdir önermesinin sembolik mantıktaki karşılığı V, V, V diye yazacağımız bir şey. P Ankara olsun, Konya Q olsun, Isparta'da R olsun. Arkadaşlar Ankara ve Konya ve Isparta şehirdir deyip bu şekilde sembolleştirebiliyor muyum? Evet, o zaman cevabımız Bursa diyeceğiz. Beşinci soruya geldim. Bu çıkarımın doğru sembolleştirmesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar böyle sorular gelir. Bunun öncelikle yıldızlayalım bir yerlere. Not yazalım, yıldız koyalım. Elektrikler kesilmesi bir ifadedir, bir yargıdır. Maçı izleyememek bir yargıdır. Şimdi maçı izleyememek olumsuz olsun. Elektrikler kesilmesi olumlu bir şey. Yani gerçekleştirildiği için anlam olarak bakmayın, yapı olarak bakın. Kesilmiş mi eylem, yapılmış mı? Yapılmış. İzleyememek izlenmiş mi? İzlenemediği için olumsuzdur. O zaman ben ilk ifadeye P diyeceğim. Elektriğin kesilmesi P olsun. Maçı izleyememek de Q olsun ama değil Q.
Peki maçı izliyoruz. O zaman elektrik kesilirse maçı izleyemeyiz. Nasıl diyeceğim? P ise değil Q diyeceğim. Değil mi? Sonra virgül attım. İkinci önermeye geldim. Maçı izliyoruz. Maçı izliyor olmak bir Q'ydu. O halde öyleyse elektrikler kesilmedi. Elektriğin kesilmesine ben e, P demiştim. Kesilmedi dediği için de değil P. O zaman uygun seçeneğimiz Edirne'dir diyeceğiz. Bu çıkarımda aşağıdaki sembollerden hangisi kullanılmaz? Bir varlık canlıysa ise bağlacı var mı? Var. Taş canlı değildir. Arkadaşlar değil ifadesi var mı? Var. O halde var. Peki burada ben P'yi kullanabilir miyim? P de var ama burada benim neyim yok arkadaşlar? Ancak ve ancak karşılıklı koşulum yok. Olmazsa olmaz gibi bir ifade çıkmamış. Buraya geldiğimde bu çıkarımda birinci öncül P ve Q ve ise R şeklinde gösterilirse ikinci öncül aşağıdakilerden hangisiyle gösterilmelidir? Dersi iyi dinler ve tekrar yaparsan konuyu anlarsın. Dersi dinlemek P, tekrar yapmak Q ise konuyu anlarsın. Dersi dinledin P ama tekrar yapmadın. O zaman dersi dinledin ve tekrar yapmadın. Ee, ne diyeceğiz? P e, ve değil Q olabilir. Burada cevabımız Bursa olabilir. Evet, cevabımız Bursa'ymış arkadaşlar. Sekizinci soru. Bu çıkarımın sembolik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Ders çalışırsan sınıfı geçersin. Arkadaşlar ders çalışmak bir ifade, bir yüklem, yargı bildiriyor. Buna P dersek. İse anlamı var. Orada S S A var. Sınıfı geçersin de Q olsun. O zaman P ise Q yazdık mı? İlk ifadelerde evet. Bir kere Edirne'yi eleyin. Olumsuz bir yargı. Evet, sınıfı geçtin. Sınıfı geçmek Q'ydu değil mi? Q. Öyleyse ders çalıştım. O zaman cevabımız Ceyhan diyeceğiz. Yargıları iyi oluşturun. Yerlerini koyduktan sonra kendiliğinden gerisi gelir arkadaşlar. Havalar düzelir ve yollar açılırsa yolculuk yaparız arkadaşlar. Havalar düzelir ve yollar açılır. Bu bir yargı. Havaların düzelmesi P olsun. Ve dediği için yollar V bağlacını koyduk ve yollar açılır. Ama her ikisini bağlayan ifade nedir? Önerme eklemi isedir. O zaman cevabımız otomatik olarak Bursa.
Yolculuk yapmakta R dediği için ana eklem burada nedir? İsedir arkadaşlar. Bu olursa, bu şartlar sağlanırsa yolculuk yapacağımız için her ikisinde bağlanıyor. onuncu soru. Bu çıkarımın sembolik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bilgisayar bozuk değilse oyun oynarız. Bilgisayar bozuk ifadesi P dersem değil ise dediği için değil P ise Q diyorum. Bir kere bu Adana'yı, Denizli'yi eleyin. Bilgisayar bozuktur ifadesi nedir arkadaşlar? O zaman P'dir. Değil P ise ee, bozuk değil ise değil P ise P diyeceğiz. Bilgisayar bozuktur ifadesi P ise e, ise bağlacını göreceğiz. Ara, ana eklemde ise var. Oyun oynamak Q. Bilgisayar bozuktur dediği için tekrardan biz neye gideceğiz? P'ye gidiyor olmamız lazım. O halde oyun oynayamayız'a geldiğimizde de oyun oynamak, oynayamamak değil Q ile bitecek cevabımız. Değil P, değil Q. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? onuncu sorumuz Ceyhan diyeceğiz. Değil P ise Q'dur. P geldi. Bilgisayar bozuktur. Değil Q. on birinci soruya geldik. Bu çıkarımın sembolik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Ödevini yaptıysan performans notun artar. Ödevini yapması bir kişinin neyidir? P'sidir. Performans notun artar dediği için bu da bir yargı bildirir. Q olsun. Arada S, S var arkadaşlar. P ise Q, ödevini yapmamışsın. Değil P. Ancak şey o halde öyleyse performans notun artmaz. Direkt cevabımız Ceyhan. Bu çıkarım sembolik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Düzenli spor yaparsan sağlıklı olursun. Arkadaşlar düzenli spor yapmak P, sağlıklı olmak Q. Yaparsan dediği için S, S var arada, ana eklem ise olacak. O zaman ana eklem ise olduğunu buluyoruz. Adana ya da Bursa olacak değil mi? Düzenli spor yapıyorsun. Tekrar P. O halde Q. Cevabımız ne olacak? Adana'dır diyeceğiz. Şimdilik arkadaşlar iyi çalışmalar. Kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. İyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol tekrarlarınızı yapalım. Görüşmek üzere.